Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu birlikte tatile çıktılar değerli izleyicilerim. Pazar tatilini oldukça güzel değerlendirmişler. Sizler için tatilden olan güzel kareleri topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz.